İyi akşamlar değerli izleyiciler. Geçen hafta programımız yoktu çünkü tam yılbaşı gecesine denk gelmiştik. Ben bugün tüm izleyenlerin, tüm ülkemin yeni yılını kutluyor. Sağlıklı, mutlu, olabildiğince başarılı günler geçirmesini diliyorum efendim. Bugün konumuz İzmir'i ilgilendiren bir konu. İzmir Kent Konseyi'ni konuşacağız efendim. Değerli dostum, değerli büyüğüm Güman Kızıltan daha önce de çeşitli programlarıma konuk olmuştu. Bu konuda da lütfettiler.
Estağfurullah.
Davet ettim, ricamı kırmadılar, katıldılar. İzmir Kent Konseyi Başkanı Güman Kızıltan'la beraberiz efendim. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Zor ve onurlu bir görev üstlendiniz.
<laughs> Sağ olun.
Uğraşacaksınız biraz. Ama siz İzmir'in gündemi içinde zaten hep var olan bir insansınız.
Ee, biraz
İzmir'in sorunlarını bilen bir insansınız.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hem İzmir'e yararlı olacak hem de Kent Konseyi'nin e, sürdürülebilirliğini, sürdürülürlüğünü devam ettireceksiniz.
İnşallah.
E, başkanlığı Sayın Başkanımız Aziz Kocaoğlu'ndan de, devir aldınız efendim.
İnşallah. Evet.
Şimdi ben önce Kent Konseyi dediğimiz zaman Kent Konseyi bizim için çok eski bir konu değil. Ben şöyle bir baktığımda iki bin altı yılında Kent Konseyi kavramının yasayla ortaya çıktığını gördüm.
Evet.
Ben gerçi yönetmelikleri yasayı okudum ama sizden rica etsem efendim bize Kent Konseyi'nin ilk önce yasal dayanağından başlayarak kent için önemini şöyle biraz anlatabilir misiniz efendim?
Tabii memnuniyetle. Şimdi bildiğiniz gibi daha evvel Yerel Gündem yirmi bir diye e, bir program e, ve konular e, şehrin genel anlamda meselelerinin konuşulduğu, bir takım çarelerin veyahut da önerilerin üretildiği bir kuruluş olarak gündemdeydi.
Evet.
Bilahare bu ortadan kaldırıldı. Fakat kaldırıldıktan sonra da beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediyeler Kanunu'nun e, ilgili maddesinde kent konseylerin kurulması gündeme geldi. Gelmiş.
Evet.
Çünkü bu bin dokuz yüz iki bin altı senesinde oluyor. Ve bu kanuni mesnede istinaden iki bin altı tarihinde bu kent meclislerinin kuruluşu, yönetmelikleri vesaireleri kabul edilmiş. Ve dolayısıyla kanunsal bir yapıya da, yani e, kanundan gelen bir yapıya da kavuşmak suretiyle e, gündeme oturmuş ve o günden beri de çalışmalarına devam etmiş.
Evet. Evet. Şöyle bir ben baktığım zaman toplumun hemen hemen her kesiminden, resmi ya da sivil her kesiminden içinde e, sorumluları barındırdığını gördüm. E, Resmi olarak bildiğim kadarıyla her belediyelerden.
Şimdi efendim şöyle, <clears throat> bu biraz evvel ifade buyurduğunuz gibi Kent Konseyi e, resmi ve kamu yerel yönetimlerden itibaren birçok e, kurumu, bünye, kurumun temsilcilerini bünyesinde barındıran bir kuruluş.
Evet.
Buna ilaveten ne olmuş? Muhtarlar toplanmışlar. Kendi aralarında bir temsilci seçmişler. Bilahare noterler, diğer e, sendikalar, e, kent,
Sivil toplum, kent, kent içindeki sivil toplum örgütleri, kamu kuruluşu niteliğindeki odalar, odalar, odalar var.
doğru söylüyorsunuz. Hayır, yalnız değil, odalar var, odalar var. Siyasi partilerin temsilcileri var.
Evet.
Ve bu arada sivil toplum örgütlerinin temsilcilerinden oluşan bir e, genel kurulu var.
Evet.
Ve genel kurulda bu şeylerin de kanunun gereğinde e, yönetim kurulunu ve başkanını seçiyor ve dolayısıyla bu çalışmalar bu yönetim kurulu, yürütme kurulu ve e, başkan tarafından yürütülüyor. Senede iki defa da genel kurulları toplanıyor ve burada da genel olarak e, eğer seçim varsa seçim yıllarında seçim yapılıyor ki bu e, geçtiğimiz Aralık ayında yapıldı ve bitti.
Evet. Siz devraldınız.
Şimdi Ocak ve Aralık ayında da tekrar iki defa bu sene içinde toplanacaklar.
Ama bunlar genel toplantılar değil mi?
Genel toplantılar.
Aslında tabii e, konulara hitap eden
Tabii konulara hitap eden şu.
diğer meclisleriniz, komisyonlarınız.
Evet. Şimdi tabii bu arada da <clears throat> e, bir takım meclisler var. Yalnız yürütme kuruluyla iş bitmiyor.
Evet.
E, genel sekreterlik var. İdare kurulu, idare elemanlar var.
Evet.
Ve bunun yanında da e, meclisler var. Bu meclisler şöyle bir göz attığımız zaman engelliler meclisi var. Kadın meclisi var. Çocuk meclisi var. E, ve bu, bu, bu dört me- şey e, meclis kendi arasında da kendi başkanlarını vesairelerini seçiyor. Şimdi burada enteresan bir yapı var. O da şu. E, kararlar üst makamlardan, yani yürütme kurulundan, başkanlıklardan e, önerilse bile asıl çalışmalar alttan gelmek suretiyle yukarıya çıkıyor ve en sonunda yürütme kurullarına geldikten sonra yürütme kurullarında da bu kurulunda da bu kabul edildiği takdirde ilgili mercilere iletiliyor. Bu ilgili merciler tabi muhatapları bir şehir olduğuna göre iki e, muhatapları var. Bir valilik ve il, il, özel idaresi, diğer ise belediyeler.
Valilik, belediye.
Tabi burada İzmir'de Büyükşehir Belediyesi olduğu için e, muhatabımız olarak da Büyükşehir'e öneriler bir projeler halinde gönderiliyor. Orada Tetkik ediliyor. Eğer bu öneriler kabule şayan görülürse ve program içinde alınırsa kendi meclislerinde, tabii belediye meclislerinde kabul edilmek suretiyle tatbikata geçiliyor.
Peki sizin bunları izleme gibi bir olanağınız, yeteneği, yetkiniz vesaire var mı? Şimdi bir öneri sundunuz.
Gayet, evet.
Arkasından takip edebiliyor mu, ediyor musunuz?
E, gayet tabii, gayet tabii takip etmek mecburiyetindeyiz. Çünkü bakın e, gayet basit bir şey söyleyeceğim size. Bakın, kanun e, Kent Konseyi yönetmeliğinin birinci maddesi şu. Bu yönetmeliğin amacı kent yaşamında kent vizyonunun ve hemşehrilik bilincinin geliştirilmesi. Bu çok önemli. Kentin hak ve hukukunun korunması, sürdürülebilirlik kalkınma, çevreye duyarlılık, sosyal yardımlaşma ve dayanışma, saydamlık, hesap sorma ve hesap verme, katılım, yönetişim ve yerinden yönetim ilkelerinin hayata geçirmeye çalışan kent konseylerinin görevleri.
Buradan baktığınız zaman o kadar geniş bir görev alanınız var ki, hani neredeyse şimdi ait olduğunuz belediyeye, belediyenin içindeki ne kadar sorun varsa onlar sizin de sorununuz hemen hemen.
E, gayet tabii. Şimdi tabii e, şunu öncelikle belirtmek lazım. Bu konsey istişare bir organ.
Evet.
Yani bunun e, karar alıp bunu tatbik etmek, bunun e, giderlerini karşılamak gibi bir e, şeyi yok.
Evet, tabii, tabii.
Ancak e, bunu nereye biraz evvel ifade ettiğim gibi ya il e, valiliklere yazacaksınız yahut da kamu kurumlarına yahut da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na. Büyükşehir Belediye Başkanlığı zaten bu konseyle ilintili bir e, yapısı var.
Yapısı var.
Dolayısıyla zaten belediye kendi içinde bir takım stratejik plan çalışmaları yapıyor, diğer e, günlük çalışmaları yapıyor vesaire. Siz o çalışmaların içinde eksikleri veya gedikleri veyahut da iyileştirmeleri veyahut da o güne kadar aklı gelmemiş ama son trendlerde ortaya çıkmış konuları eğer bulup buraya önerdiğiniz takdirde onların da zaten bunları yapmamak gibi bir lüksleri olmaz ve e, beraber çalışma istekleri alenen ortaya çıkar. Sebebine gelince bunun e, bu öneriler eğer hakikaten makbul, incelenmiş, e, öğrenilmiş, e, denenmiş vesaire ve dünyadaki bir örneklerini de beraberinde getirip önüne koyduğunuz zaman e, onlar da e, sonunda bir siyasi e, kuruluşlar ve bir siyasi e, partinin veyahut da bir başka e, kurumun insanları.
Doğru.
Onlar da başarıları için bu sizin göndereceğiniz iyi incelenmiş projeleri kabul etmemeleri gibi bir şeyi zaten düşünmek mümkün değil.
Tabii kuruluş kanunu da zaten belediye kanununa dayandırılarak çıkarılmış bir kanun.
Gayet tabii, gayet tabii.
Hani belediye kanunundan yola çıkarak kent konseyi ortaya çıkmış.
Evet, buradan çıkmış bir şeyin e, önerilerini kabul etmemek gibi bir lüks de olamaz. Zaten bundan evvelki çalışmaları ben bir parçacık şöyle bir tat bir e, şey ettim, takip ettim.
Evet.
Pek çok öneri gitmiş ve bunların sekiz on tanesi de belediye meclisleri tarafından da kabul edilerek intikale buyurun.
Ben onu merak ettiğim için soruyorum. Ne tür öneriler gidiyor? Nasıl takip ediliyor diye. Aklınızda olan bir iki tane öneri var mı? Böyle kent konseyinin önerdiği ve belediyenin belediyeden kabul görerek yürütmeye geçmiş olan.
Daha evvel e, buna benzer şeyler yapılmış. E, arkadaşlarımız bana e, bunları söylediler. Şimdi burada e, önemli olan şey şu e, Osman Bey. Şimdi mesela hazırlanan bu öneriler daima sivil toplum kuruluşlarıyla beraber hazırlanıyor. Ve sivil toplum kuruluşları kent konseylerinin bünyesinde temsilcileri de olduğu için çoğunun var bunlar. Bu temsilciler vasıtasıyla getirdikleri bu öneriler, önerilerde e, kabul edilebilir, edilememezlik gibi bir taraf yok. Bunların bir kısmı eğitim çalışmaları. Eğitim çalışmalarını zaten kent konseyi bünyesinde bu yapılıyor. E, kent konseyinin kendisine ait bir bütçe var. Bu bütçe belediye tarafından e, temin ediliyor ve onlar eliyle sarf ediliyor. Biz ona karışmıyoruz ama biz araştırmalar için konuşuluyor.
Evet, araştırmalar için mi kullanılıyor? Evet.
Bir takım e, seyahat masrafları oluyor, şunlar oluyor, bunlar oluyor.
Evet.
Bunların masrafları e, ne bileyim reklam panoları hazırlanıyor yahut da e, ilanlar hazırlanıyor. Bütün bunlar hepsi kent konseyinin e, önerisiyle e, belediyenin ilgili birimleri tarafından tamamen karşılanıyor.
Evet.
Ve mesela bakın e, daha evvel Kent Konseyler Birliği ile beraber gayet güzel hak temelli kent analizleri yapılmış. Bizim Kent Konseyi de buna iştirak etmiş ve bunun aynı zamanda çocukları, gençleri, kadınları ve engellilerin bir takım sorunlarını e, tespit ediyorlar. Ve bu mesela güzel bir çalışma olarak yapılmış.
O herhalde bütün kent meclislerine hitap eden bir fikir kitabı değil mi?
Evet, evet. Zaten bazı şehirlerle de ortaklı, ortak olarak yapılmış.
Evet.
Aşağı yukarı e, bana ifade edilen şey şu, e, daha evvel yapıldığı için söylüyorum ben bunu. E, aşağı yukarı Şurada gösterdi. doksan yedi grup teşkil edilmiş bu e, şeyin yapılabilmesi için.
Çalışma grubu.
Evet. dokuz yüz altmış beş kişiyle görüşülmüş ve altmış iki, altmış yedi mahallede de bu araştırmalar yapılmak suretiyle e, ev ortamları, sağlık ve sosyal hizmetler, eğitim kaynakları, güvenlik ve koruma, kadının ev, ev, evindeki e, evlerdeki engellilere olan maniler. Çünkü inşaatlar yapılıyor, hiç kimse bu evde de engelli oturacak, bu eve engelli de gelebilecek diye bir tedbir almıyor. Yani bunun girişi, çıkışı, merdiveni vesairesi yahut da asansörlerin e, hacmi vesairesi, tekerlekli bir arabayla girer mi girmez mi konuşulmuyor. Bütün bunlar araştırılmış. Bu kent analizlerinde öneriler ortaya çıkmış. Ondan sonra da kitap haline getirildiği gibi diğer vakıflarla beraber ortak olarak e, gayet güzel çalışmalar yapılmış. Mesela bir tane bir enteresan bir proje gelmiş. Geçen gün e, arkadaşlarımız bana getirdiler bu. Şimdi bakın, engelliler diyor, diyoruz. İzmir nüfusu nedir üstadım? Aşağı yukarı dört milyon.
Genelde dört milyon. Evet.
Yuvarlak hesaplar yapalım diye.
Evet.
Yani şimdi küsuratlara girmeye alemi yok. Şimdi bunun yüzde on ikisi engelli.
Yüzde on ikisi.
Evet.
Az ya da çok engelli yani.
Evet, ortalama böyle. Bu
dört milyon dört yüz bin dört yüz seksen bin.
dört yüz seksen bine yakın İzmir'de engelli var. Bir de potansiyel engellileri düşünün. Yani hepimiz her gün engelli olabiliriz.
Elbette. Elbette. Bunun aksini düşünmek mümkün değil zaten.
Evet. Şimdi demek oluyor ki çok büyük bir davayla karşı karşıyasınız. Bunun içinde görme engelli kardeşlerimiz var, yürüme engelli kardeşlerimiz var. Diğer bazı e, sağlık sorunları nedeniyle e, engelli hale gelmiş insanlar var. Şimdi bir tanesini ele alalım. Geçen gün e, Eczacılar Kooperatifi, e, onu söyleyeyim, bize aynen şunu getirmiş. Engellilerin ama olduğunu düşünelim.
Evet.
Yani görme engelli olduğunu düşünelim. Görme engelli ilaçlarını nasıl tanıyacak? İlaçlarının e, eczaneden aldığı ilaç doğru mu değil mi nasıl bilecek? Daha sonraki konu konuşmalı konularında şimdi yeni aletler çıkmış. Diyorlar ki bunu herhalde ilaçların üzerindeki barkodlara veyahut da daha başka bir şeye yaklaştırmak suretiyle görme engelli insanımız bu ilacın için kendi ilacının olduğunu, bunun günde ne kadar kullanılacağını, ne zaman alınacağını vesairesini duymak suretiyle, evet bu aletle e, duymak suretiyle bu ilaçlarını alma imkanını elde edecek.
Sesle öyle mi?
Şimdi bunu getiren Eczacılar getiriyor bunu. Ve diyor ki Çevreci Eczacılar Kooperatifi. Şimdi bunu bir proje haline getirmişler. Ve şu anda konuşuluyor, görüşülüyor, bir takım gelişmelerle sağlanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bunlar aynen kişilere verilecek görme engelli. Bundan sonra artık ilacını şey mi aldı, yanlış mı aldı, ne zaman mı aldı gibi birçok şey ortadan çıktı. Teknolojinin gelişmesiyle ortaya çıkan ve engellilere eskiden verilme imkanı bulunmayan ama bugün olması gereken bir proje. Eğer bu verilirse bunu bir İzmir Kent Konseyi uluslararası bir politika olarak da ortaya çıkarmaya çalışıyor.
Ama çok güzel bir saptama. Şimdi ben e, iki şeyden şaşırdım.
Evet.
Birincisi yüzde on iki dediğiniz zaman gözüme çok büyük göründü. Neden çok büyük göründü? Bir öyle bir ülkedeyiz ki seçme barajı bile bir barajın yüzde on. Yani nerede, nereden bakarsanız bakın demek ki özürlüler bir parti kursa seçimi kazanacaklar, gidecekler. Yani büyük rakam demek istiyorum ben bunu.
Gayet tabii, gayet tabii.
Ve dört yüz seksen bin diye ortaya koyduğunuz zaman İzmir'de beş yüz bin.
Evet. E bunu bir de yetmiş milyonla çarpın.
Yani bütün ülkeyi düşündüğünüz zaman gayet tabii çok yetmiş milyon yedi yüz bin, bir milyon.
Evet. Evet.
Yok olur mu? on milyon.
Yok.
on milyon.
Yok, dört milyon olur.
yetmiş milyon, yüzde onu yedi yüz, yedi milyon, yedi milyon, yaklaşık on milyon civarında olur ki korkunç bir rakam.
Pardon. Ha, yedi milyon. Aşağı yukarı o civarda bir rakam. Evet. Rakam. Şimdi bakın e, konular e, ele alındığında burada biraz evvel ifade ettiniz. Kent Konseyi'nin meclisleri dediniz.
Evet.
Bunlardan bir tanesi Engelliler Meclisi. Şimdi ben e, göreve geldiğimde arkadaşlarıma şu suali sordum. Dedim ki bizim burada bir kent konseyinin engelli meclisimiz var. Peki İzmir'de engelli dernekleri kaç tane yahut da buna benzer kuruluşlar, S T K yani sivil toplum e, kuruluşlarında. Önüme bir liste geldi. Aşağı yukarı yüze yakın bu tip dernek var İzmir'de. Şimdi bakın Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi bu ee, Osman Bey.
Örgütlenme enflasyonu.
Bölünmüş, bölünmüş, bölünmüş. Şimdi Türkiye gibi kaynakları sayılı ve kısıtlı olan bir ülkede siz düşünelim bu dört yüz seksen bin, dört yüz bin engellilerin kırk bininin böyle olduğunu düşünelim. Yüzde onunun e, görme özürlü olduğunu düşünelim.
Evet.
Peki bu kırk bin kişiye kırk elli derneğe bölersiniz. Hangi de derde melhem olursunuz? Ha, bunların içinde gayet tabii ciddi olanlar var. Bunlara sözümüz bir şey yok. Tabela olanlar var.
Kimisini bazı işte belli çevrelere bir yardım toplamak, bunun gerisi beni alakadar etmeyen diyenler olabilir. Çünkü baktım genelde böyle bir e, yapı var. Şimdi tabii bizim gibi ülkelerimizde güçleri birleştirdiğimize, güçleri paylaş, e, parçalama gibi bir e, e, zaafımız var yani.
Demokrasiyi yanlış algılıyoruz.
Evet, e, yanlış oldu. Bunlara şimdi ben mesela bunları bir, bir çağrı düşünüyorum genç, e, ilerideki çalışmalarımızda. Yani gelsinler bakalım. Ya bunlar ne kadar ortak noktada buluşabiliriz? Ne kadar güçleri birleştirebiliriz?
Sonra neleri üzerlerine sorumluluk olarak almışlar. Eğer aynı şeyleri üzerine sorumluluk olarak alan yirmi, tabii yirmi tane dernek varsa birleşsin tek bir dernek olsun.
E, duplikasyon olmasın. Evet. Evet.
Güç yirmi katına değil iki yüz katına çıkar.
Evet. Aynen. Aynen. Şimdi tabii bütün bunlar e, yapılmış. E, kanunen de bir mani bir hal yok. İsterseniz yarın ikimiz de oturup bir engelli derneği kurabiliriz.
Evet.
Evet. Ama şimdi bu benim için e, toplumun bir zaaf noktası olarak görüyorum ben. Ha, dernekler veyahut da sivil toplum kuruluşları çoğalmasın mı, yapılmasın mı? Gayet tabii. Ama bunu yaparken
Uzmanlık alanları ayrışarak yapılsın.
evet, evet. Ben bunun üzerinde e, gayet şey duruyoruz.
Hemen şeyi soracağım arada. Şimdi Engelliler Derneği, Çocuk Derneği, Gençler Derneği, pardon, Engelliler Meclisi, Gençlik Meclisi, Çocuk Meclisi, Kadınlar Meclisi dediniz.
Evet.
Bu meclislerde bulunmak için, örneğin Engelliler Meclisi'nde bulunmak için engelli mi olmak gerekiyor, engelli sorunlarına eğilen insanlar mı olmak gerekiyor?
E, gayet tabii. Gayet tabii.
İkisi de oluyor herhalde.
E, gayet tabii. Engelli de olur, engelsiz de olur.
Engelsiz de olur ama engelli sorunlarına eğilmeye niyetli insanlar olur.
Gayet tabii. Gayet tabii. Gayet tabii.
E çocuk meclisinin çocuklarda bulamayacağınıza göre tabii.
Mesela, mesela bu seçimde e, görme engelli bir e, arkadaşımız yürütme kuruluna seçildi.
Ne kadar güzel.
Kendisi hakikaten de sivil toplum kuruluşlarından bir tanesinin mensubu. Bizim de eski e, meclislerimizde görev almış, yani e, kent konseyinin meclislerinde. Bu defa yönetim kurulu, şey, yürütme kurulu üyemiz oldu. Ve ben çok da mutlu oldum.
Evet.
E, çünkü e, bizatihi bunu hisseden insanlarla beraber olduğumuz takdirde anlamak daha kolay, anlatmak da kolay.
Yani tabii evet, evet. Hani empati dediğimiz bir şey var ama o empati her zaman tam yerine oturur mu oturmaz mı biraz tartışmalı bir konu. Evet, ben empati yapabiliyorum, kendimi onların yerine koyabilirim ama bir de yanımda onlardan birisi olursa şayet daha sağlıklı yaparım bu.
Çok daha iyi. Gayet tabii.
Yaparım ve iletişim daha iyi kurarım diye düşünmek lazım.
Gayet tabii. Gayet tabii. Yani e, insan e, bakın bazı şeyler insanın başına geldiği zaman e, şey diyor.
Ancak fark ediyor tabii.
Yani bir ayağınız bir burkuluyor, bilmem ne oluyor, bir şey oluyor. O zaman diyorsunuz ya ben bu sağlam ayağımdan işte güç ne olduk, e, bastonsuz yürüyemiyoruz vesaire.
Evet.
Bir de bundan tamamen mahrum insanın psikolojisini düşünün.
Ya geçen pazar günü evet, buyurun.
Başka bir ben, bakın Osman Bey, son derece bu beni dinleyenler şu anda bunu çok iyi e, not almaları lazım.
Evet. Evet.
İzmir'de dört yüz bine yakın engelli dedik. Bunun yüzde üçü beşi sokakta, gerisi evlerde mahkum.
Evet. Yani mahkum derken sokağa çıkma, evet çık, çıkamam ama.
Çıkamamam. Evet.
İstiyor ama çıkamıyor.
Evet, birisi, kimisi istiyor çıkamıyor. Kimisi çıkartılmıyor.
Kendini, tabii kendini hapsetmiş.
Çünkü toplumun bir takım yargıları var. E, kendi engellisini pek dışarıya göstermek istemiyor.
Evet.
Eskiden vardı bu, şimdi biraz daha geçti tabii, eskici açıldıysa.
Açıldı desek ama gene hala toplum kurallarını saklıyor.
Ama şimdi bakıyorsunuz ortalıklarda dolaşanların oranlamasına şöyle bir günlük hayatınızda bakın, kaç tane e, engelli vatandaşımızı görüyorsunuz.
Şimdi onun için gördüğüm o kadar çok değil ama son tespitiniz o kadar yerinde ki demek bunların yüzde doksanı evinde duruyor, dışarı çıkamıyor.
Evet. Evet, evinde duruyor veyahut da e, dar bir çerçeve içinde hayatını idame ettirmek şey diyor.
Evet, evet,
Onun için er, en, mesela en büyük sorun İzmir'de engelli merkezlerinin çoğaltılması. Şimdi Büyükşehir Belediyesi altmış beş dönüm bir arazi almış. Orada tam manasıyla tam teşekküllü bir engelli hayat merkezi kurmak üzere planlamasını vesairesini bitirmiş.
evet.
Dolayısıyla şey diyecek. Fakat bir tane, iki tane, iki taneyle bitecek bir iş değil.
Değil. Çok geniş kapsamlı bir çalışma.
Evet.
Önünüzde büyük hedefler var. İzin verirseniz bir ara verelim efendim.
Buyurun. Gayet tabii.
Reklam arasından sonra devam ederiz.
Gayet tabii. Gayet.
Değerli izleyiciler, bir aradan sonra devam edeceğiz efendim.